Sevgili arkadaşlar, Diyanet T V ekranlarından Bir Çocuk Bir Dünya'dan merhaba. Ekran başına hoş geldiniz. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Güzel bir hafta sonu diliyorum sizlere. Sevgili arkadaşlar, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da yeni arkadaşlarımız var. Telefon bağlantılarımız olacak, oyun oynayacağız. Sizleri çok seviyoruz, sizleri sevgiyle selamlıyoruz. Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Sevgili arkadaşlar, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da stüdyomuzda yeni arkadaşlarımız var. Onlarla bugün güzel bir konuyu konuşacağız. Bugün kimler bizlerle? Zeynep, Hüdanur ve Buğlem, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi.
Çok güzel görünüyorsunuz. Bugün üç tane çiçeği misafir ediyoruz stüdyomuzda. İlk konuğumuz Zeynep'i alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Zeynep'ciğim hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Mikrofona böyle yüksek sesle hoş buldum der misin?
Hoş buldum.
Evet Zeynep, biraz kendini tanıtır mısın? Neler yapıyorsun?
Televizyon yapıyorum.
Televizyon yapıyorsun. Televizyon seyrediyor musun?
Hı hı.
Peki neler seyrediyorsun?
Oyun oynuyorum.
Oyun oynuyorsun. Evde neler yapıyorsun?
Evde başka oyunlar oynuyorum.
Başka oyunlar oynuyorsun. Annene yardım ediyor musun sen?
Hı hı.
Ediyorsun. Sofrayı hazırlarken tabak götürüyor musun ya da bardak?
Ee, şey, çatal getiriyorum.
Çatal götürüyorsun, çatal taşıyorsun, öyle mi?
Hı hı.
Çok güzel. Peki sen kutupları duydun mu?
Hı hı.
Nasıl bir yerdir oralar? Zeynep, nasıldır kutuplar?
Kutuplar. Hı.
Gördün mü televizyonda kutupları?
Kutupları gördüm.
Görmüştün değil mi? Karların içinde olan, böyle Eskimoların yaşadığı buzdan yerler.
Hı hı.
Evet. Peki penguenler nasıldır Zeynep?
Hı.
Penguen gördün mü sen hiç?
Gördüm.
Nasıl? Biraz tarif eder misin? Nasıl acaba bu penguenler? Böyle kocaman gövdeleri var, siyah oluyor, kuş cinsinden de oluyor diyebiliriz penguenler için.
Hı hı.
Peki nasıl yürüyüşlerini gördün mü?
Girişlerini de gördüm.
Bir tarif et bakalım nasıl yürüyorlar?
Hmm.
Zeynep, bugün seni kim hazırladı?
Kim hazırladı?
Bu elbiseleri kim seçti? Sen mi seçtin, annen mi seçti?
Annem seçti.
Annen seçti. Tokalarının rengi de çok güzel. Ne renk o tokalar?
Mavi,
Mavi. <laughs> Ayakkabıların ne renk?
kırmızı.
Kırmızı. Çok yakışmış. Eteğin de pembe. Çok güzel olmuş Zeynep'ciğim. Peki sen bugün ne okuyacaksın? Ne hazırladın bize? Heh?
Hmm,
Sübhaneke duasını biliyor musun?
bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Peki sen büyüyünce ne olacaksın?
İşte büyüyünce bir sürü bir şeyler yapıyorum.
Bir sürü bir şeyler yaparım. Daha karar vermemiş Zeynep. Peki Zeynep'e teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Dikkatli inelim Zeynep'ciğim. Evet. Telefonumuzda bir arkadaşımız var. Alo.
Alo.
Sümeyye. Hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin Sümeyye?
İyiyim elhamdülillah.
Kaç yaşındasın Sümeyye'cim?
Altı buçuk yaşındayım.
Bugün ne hazırladın, ne okuyacaksın?
Nas suresi ve anlamı.
Dinliyoruz Sümeyye.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Rahmeti sonsuz, merhameti sınırsız olan Allah'ın adıyla. De ki, sığınırım insanların Rabbine, insanların hükümdarına, insanların ilahına, sinsi vesvesecinin şerrinden, insanların gönüllerinde vesvese oluşturan gerek insanlardan gerekse cinlerden.
Çok güzel, teşekkür ediyoruz. Çok güzel okuduğun sureyi ve anlamını. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol, hoşça kal. Evet, telefondaki arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyodaki arkadaşımız Hüdanur'la sohbetimize devam ediyoruz. Hüdanur'u alkışlarla çağırıyoruz. Hüdanur, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Hüdanur'cum neler yapıyorsun, biraz anlatır mısın?
Ders yapıyorum, kitap okuyorum, kardeşimle oyun oynuyorum, boyama yapıyorum, resim yapıyorum.
Güzelce zaman geçiriyorsun. Hüdanur, bugün Kuzey Kutbu'ndan bahsedeceğiz. Sen hiç duydun mu?
Duydum.
Peki oralar nasıl yerlerdir? Yaşam nasıldır orada?
Soğuktur, çok soğuktur.
Evet.
Hmm, orada bir sürü kar vardır, buz vardır.
Evet, buzdan evler var, değil mi?
Çok büyük dağlar var buzdan.
Buzdan dağlar vardır. Evet.
Hmm,
Peki kutuplarda yaşayan bildiğin hayvanlardan sayar mısın bize?
Kutup ayısı, penguen, fok balığı, kutup tavşanı, kutup tilkisi bir sürü var.
Bir sürü var. Sen de bayağı güzelce saydın. Peki penguenlerden biraz bahsetsen?
Penguenler sayıp sar, yeş, siyah beyaz renkli, paytak paytak yürüyor.
Evet.
Turuncu gagaları var ve büyük de göv- gövdesi var.
Evet, çok güzel tarif ettin. O paytak yürüyüşleri de meşhur penguenlerin, değil mi? Evet.
Evet.
Peki kutup ayıları ne renktir Hüdanur?
Kutup ayıları beyaz renktedir.
Onlar nasıl olur? Onları biraz tarif eder misin?
Onlar da çok büyük balık yiyor.
Balıkla besleniyorlar.
Balık avlıyor sularda.
Evet.
Hmm. Dört ayak üstünde yürüyor. Çok büyük gövdesi var.
Çok iri gövdeleri var, değil mi? Çok böyle kocaman ve beyaz tüyleri var.
Evet. Hı.
Onlar da kutuplarda yaşıyorlar.
Evet.
Yani o tü- dış yapıları, o tüyleri de oranın havasının şartlarına göre dayanıklılar, değil mi Hüdanurcuğum?
Evet.
Peki kutuplarda yaşasaydın orada neler yapmak isterdin?
Kutuplarda yaşasaydım buz pateni yapmak isterdim.
Biliyor musun paten sürmeyi?
Hı hı.
Peki paten sürerken ne hissediyorsun?
Birazcık. Hmm, mutlu hissediyorum ama düşecek gibi oluyorum böyle.
Olabiliyor değil mi insan? Peki ilk öğrendiğinde hani zor bir şey mi paten öğrenmek?
Zor. Ayakta durmayı öğrenmen lazım öncelikle.
Hmm, ben de çok seviyorum pateni ama böyle cesaret edemiyorum. Sanki zor gibi geliyor.
Evet, zor.
Çok dikkatli öğrenip sürmek gerekiyor değil mi? Peki sen orada yaşasaydın paten sürmek isterdim diyorsun.
Hmm, büyük dağları tırmanmak isterdim. Buzdan ev yapmak isterdim.
Buzdan ev nasıl yapardın?
Buzları ım, kare küp, şek küp şeklinde keserdim. Sonra böyle büyük bir şekilde yapardım.
Büyütürdün, üst üste dizerdin, ev olurdu öyle mi?
Sonra çatıyı yapardım. Kapıyı da yapardım, biterdi.
Oh ne güzel, yaşam başlardı orada. Peki Hüdanur bugün ne okuyacaksın?
Tahiyyatı.
Tahiyyat duasını dinliyoruz senden.
Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh.
Harika, çok güzel okudun. Kim öğretti bu duayı sana?
Hmm, Anaokulumdaki öğretmenlerim öğretti.
Anaokulundaki öğretmenlerin böyle güzel dualar öğreniyorsunuz değil mi? Çok güzel bir şey. Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce ben doktor olmak istiyorum.
Doktor olmak istiyorsun. Doktorlar ne yapar Hüdanur?
Doktorlar hastaları iyileştirir, ilaç yazar. Hastalar da eczaneden ilaçlarını alır.
İlaçlarını alır ve iyileşirler değil mi? Bütün hastalarımıza da Allah güzel şifalar versin.
Evet.
Peki Hüdanur'a teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, son arkadaşımız Buğlem'le sohbet edeceğiz. Buğlem'i alkışlarla mikrofona çağırıyorum.
Buğlem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne güzel ismin var senin.
Teşekkürler.
Kim verdi bu ismi sana?
Bu ismi bana annem vermiş veya babam vermiş, hatırlamıyorum ben.
Ha, sen hatırlamıyorsun. Peki ne anlama geliyor Buğlem?
Yani sanki bir akarsuydu, annem küçükken söylemişti.
Peki bugün kutuplardan bahsediyoruz ya.
Evet.
E, dik duralım mı? Sen, senin sesin gidiyor zaten. Eğilmene gerek yok. Buğlemciğim, sen kutupları biliyor musun? Oralar nasıl yerlerdir?
Oralar soğuk yerlerdir. Böyle buz tepeleri gibi yerler vardır.
Evet.
Ondan sonra orada penguenler yaşar.
Evet.
Kutup ayıları yaşar. Böyle.
Bu şekildedir diyorsun. Orada yaşam nasıldır?
Hı hı. Orada yaşam soğuktur.
Peki sen soğuğu seviyor musun? Soğuk mu seversin, sıcak mevsimi, sıcak havaları mı seversin?
Yani ben tam ortasını severim. Yani çünkü orta en iyisidir bence.
Orta her zaman en iyisidir. Doğru söylüyorsun. Peki orada yaşayabilir miydin? Yaşamak ister miydin?
Ee, yani yaşamak isterdim birazcık yani.
Biraz bir süre belki deneyimlemek isterdin, değil mi? Orada biraz yaşayıp kalmak isteyebilirdin.
Evet. Evet.
Yani soğuk yerlerde değişik bir yaşam var. Peki orada neler yapılıyor? Mesela insanlar geçimlerini acaba neyle sağlıyorlar? Hiç düşündün mü?
Hmm. Orada sanırım şöyle işte Hüdanur'un da dediği gibi onlara iglo deniliyor. O iglolardan yapıyorlar.
İglo evler.
Onlar insanları sıcak tutuyorlar içinde.
O evler evet ona göre yapılıyor. Kıyafetler ona göre oluyor, değil mi?
Evet.
Peki. Peki sen orada yaşayan üç tane hayvan söyler misin bize kutuplarda yaşayan?
Ee, kutup ayısı, penguen, başka yani kutup tavşanı.
Evet. Kutup tavşanı, güzel. Fok balığı var. Fok balıkları nasıl? Hiç gördün mü belgesellerde falan?
Ee, ben belgesellerde görmedim. Küçükken çizgi film izliyordum. Onda bir tane fok görmüştüm.
Evet.
Onun yüzgeci var upuzun böyle arkasında.
Evet.
Ondan sonra şöyle bıyıkları var.
Bıyıkları var. Bıyıklı bir balık değil mi fok balığı?
Evet.
<laughs> Peki Buğlemciğim, bugün ne okuyacaksın?
Ben bugün İhlas Suresini okuyacağım.
Evet, dinliyoruz. Ekran başındaki arkadaşlarımız da dinliyor seni.
Tamam. Neydi başta?
Güzel bir besmele çekebilirsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekün lehu küfüven ehad.
Kul huvallahu ehad. Harikasın. Alkışlarımızı yolluyoruz. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ee, ben büyüyünce yani doktor olmak istiyorum ama çocuk doktoru.
Çocuk doktoru. Çocuk doktoru gördün mü hiç? Gittin mi doktora? En yakın zamanda gittin mi?
Yani ben küçükken bir keresinde aşı olmak için gitmiştim.
Peki korkuyor musun iğneden?
Fazla korkmuyorum. Zaten ilk aşımda ben hiç korkmamıştım.
Evet, korkmamıza gerek yok değil mi?
Annem gözünü kapat ona kadar say dedi. Ben yaptım aynısını, ıh bile demedim.
Demedin, harikasın. Bu çok güzel bir taktik. Burada, buradan arkadaşlarımıza da diyebiliriz. Aşı veya iğne olurken gözlerini kapatsınlar. İçlerinden şöyle beşe ona kadar sayabilirler. Güzel bir taktik. Buğulem'e teşekkür ediyoruz. Buğulem'i alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, telefonumuzda bir arkadaşımız var. Alo.
Efendim.
Büşra, hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Bizler deyiz Büşra'cığım. Kaç yaşındasın?
Beş buçuk.
Peki bizi nereden arıyorsun?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan arıyorsun. İstanbul'a sevgilerimizi gönderiyoruz. Büşra'cığım, bugün ne okuyacaksın? Ne hazırladın bizlere?
Kevser Suresi.
Dinliyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna ateynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâniyeke huvel ebtar. Rahmetin sonsuz, merhameti sınırsız olan Allah'ın adıyla. Gerçekten çok hayır bahşettik biz sana. O halde namaz kıl, kurban kes Rabbin için. Kuşkusuz tamamen değeri bitmiştir sana nefretle dil uzatan o kişinin.
Çok güzel okudun hem sureyi hem anlamını. Teşekkür ediyoruz. Alkışlarımızı yolluyoruz Büşra'cığım. Bu güzelliği paylaştığın için.
Teşekkür ederim.
Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.
Şaka.
Evet, bugün telefondaki arkadaşımız Büşra'yı da yolculadık ve stüdyodaki arkadaşlarımız Buğlem, Hüdanur ve Zeynep'le keyifli bir sohbet ettik. Sevgili arkadaşlar, hiçbir yere ayrılmayın. Oyunumuzla devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da renkleri eşleştirme oyunumuzla devam ediyoruz. Oyun evime doğru yürürken ilk arkadaşım Zeynep'i alkışlarla çağırıyorum. Zeynep'ciğim gel bakalım. Minik konuğumuz Zeynep koşarak geldi. Zeynep'ciğim, renklerimiz ve şekillerimiz var. Seninle sarı renkteki dairelerle eşleştirmeye başlayalım. Al bakalım sarı daireyi. Evet, nerede var? İlk sıradaki sarı daireyle başladı Zeynep. Çok güzel taktı ve ikinci sarı dairemiz nerede? Evet, onu da takalım. Çok güzel. Son bir yeşil dairemiz var. Evet, minik Zeynep ne güzel yapıyor bunu. Evet, harikasın. Alkışlarla yerini alıyoruz Zeynep'ciğim seni. Hüdanur'la devam ediyoruz. Hüdanur, seninle de kırmızı iki üçgenimiz ve bir yıldızımız var. Onları eşleştirerek devam edelim. Evet, üçgenimizi taktık. Diğer üçgenimiz nerede? İkinci sırada.
Evet, son yıldızımız da üçüncü sıramızda. Evet, Hüdanur'u da alkışlarla yerine alıyoruz. Buğlem'le devam ediyoruz. Buğlem, gel bakalım. Ne kaldı? İki tane kare, mavi karemiz ve bir tane turuncu altıgenimiz kaldı. Mavi karelerle başlayabilirsin. Evet, ikinci sıradaki mavi kareyle başladı Buğlem. Oldu. Evet. Şimdi diğer mavi karemiz de birinci sırada. Evet, onu da yapalım. Ve son turuncu altıgenimizi de takınca oyunumuzu tamamlamış oluyoruz. Buğlem'i de alkışlarla yerine alıyoruz. Nasıl buldunuz bu oyunu? Güzel. Evet, eğlenceli. Sizler de güzel eşleştirdiniz. Bu renkleri seviyor musunuz? Ana renkler değil mi? Neler var? Kırmızı, sarı, yeşil, mavi ve bir tane de turuncumuz var. Alkışlarımızı yolluyoruz sizlere. Çok güzel oynadınız. Sevgili arkadaşlar, arkadaşlarımızla oyunumuzu oynadık. Şimdi hediye zamanı. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Gelen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Keyifli dakikaları geride bıraktık. Arkadaşlarımızla kitap hediyelerimiz var. İlk arkadaşım Zeynep'i alkışlarla yanıma çağırıyorum. Gel bakalım Zeynep. Zeynep, seni tanıdığım için çok mutlu oldum. Gel, gel şöyle yanımda dur. Ekran başındaki arkadaşlarımıza veda edeceğiz. Hüdanur'u alkışlarla çağırıyoruz. Hüdanur, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Evet, Buğlem'i alkışlarla çağırıyoruz. Buğlem, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Gel böyle. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileği ve duasıyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.